Sayın Valim, kıymetli büyüklerimiz, değerli milletvekillerimiz, Çankırı bürokrasisinin değerli temsilcileri, sizlere Sayın Bakanımızın selamını getirdik. Kendisi bugün burada sizlerle beraber olacaktı. Ancak bir doğa olayından dolayı, elde olmayan şartlardan dolayı burada olamadı. Onun selamlarını, sevgilerini, saygılarını öncelikle sizlere iletiyorum. Bugün çok güzel bir ortamdayız. Bugünümüzü inşa eden değerli büyüklerimiz, sizler ve sizlerle beraber olmak bizim için en önemli şey. Sizin gülen yüzünüzü, yüreğinizin mutluluğunun yansıttığı yüzünüzü görmek, müşahede etmek beni son derece memnun etti. Bunun için emeği geçenlere, başta Sayın Valim olmak üzere, il müdürümüze ve kuruluş müdürümüze, çalışanlara çok teşekkür ediyorum. Bizler sizlerin mutluluğu, huzuru için buradayız. Bu noktada elimizden ne gelirse gecemizi gündüzümüze katarak bunun için gayret sarf ediyoruz, sarf etmeye devam edeceğiz. Yaşlılarının kıymetini bilmeyen bir milletin geleceğinin parlak olmasından da bahsetmek mümkün değildir. Onlar bugünü inşa eden, bugüne emek veren, bugünü yetiştiren, yarınları yetiştiren çok değerli büyüklerimizdir. Onun için yaşlılarımızın ayrı bir önemi var. Ayrı bir değeri var. O değerin bilincindeyiz, farkındayız ve burada ne gerekiyorsa hiçbir fedakarlıktan kaçınmadan yerine getirmeye de hazırız. Ben bu duygu ve düşüncelerle hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Bu ortamların mutluluğunuzun devamını diliyorum.
Sayın Valim, doğal afete rağmen o kadar zorlukları aşıp soğukta buralara kadar geldiniz, yoruldunuz, bizi buralara gelerek gerçekten gönlümüzü ısıttınız.
Hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bizim bugünkü programımızda Sayın Bakan Fatma Şahin Hanımefendi ile birlikte olmak vardı. Ancak kendileri demin arkadaşlarımızın da arz ettiği gibi bir hava muhalefeti nedeniyle yolda kaldılar. Biz onu temsilen Sayın Genel Müdürümüzü misafir ediyoruz. Genel Müdürümüz de bizi kırmadılar. Önce huzur evimizde sizlerle beraber oldular. Biraz sonra birlikte yetiştirme yurduna gideceğiz. Orada belediye başkanımızın eşinin de düzenlediği Zeynep Hanımefendi'nin 4 çocuğumuzun doğum günü. O doğum günü kutlamasını yapacağız birlikte. Ve peşinden de sanıyorum imkan bulamayacağız. Çünkü belediye başkanımız şimdi aradı Korlu'nun. Müthiş bir tipi var. Yukarıya çıkamıyoruz diyor ama zorlayacağız inşallah. Bir de Korlu'ndaki sergi yerlerimizi gösterebilirsek Sayın Genel Müdürümüze teşekkür olacağız. Ben fazla sizi tutmak istemiyorum ama birkaç şeyi Sayın Genel Müdürüme bildirmek istiyorum. Sayın Bakanıma arz edilmek üzere. Zaten bilgi notu olarak da kendisine takdim edeceğiz. Efendim, bulunduğumuz bu huzur evinde hakikaten biraz sonra gezerken de göreceksiniz, bir tadilata ihtiyaç var. Bu ihtiyacın da bu sene içinde giderilmesi dileğimiz. İlk söyleyeceğimiz bu. Bir de bana huzur evi müdürü arkadaşımızın verdiği bir bilgi var. Ben de odaları dolaşmıştım daha evvel. Bu birkaç gün evvel tekrar geldim. Hatta sabahleyin tekrar buradaydım. Buranın mefruşatında da bir yenilik gerekiyor Sayın Genel Müdürüm. Sizin gibi vizyon sahibi, misyon sahibi genç bir genel müdüre bu yakışır. İnşallah buranın mefruşatını da değiştirelim. Bir de Sorgun ilçemizde sergi evlerimiz var. Yanı başında da güzel bir arazimiz var. Oraya da mütakip ikinci etap bir sergi evleri projesi birlikte hayata geçirebilirsek müteşekkir olurum. Bunlar için ilginizi alakanızı bekliyoruz. Ben tekrar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah sağlıktan, afiyetten ayırmasın. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum.